Merhaba arkadaşlar. Ee, bu parçamızda sizlere şöyle basitçe yazılmış bir skeçten üç boyutlu bir yüzeye yazıyı nasıl aktarabiliriz? En kolay yolu nedir onu göstereceğim. Ee, işleri sağ tıklıyorum. Yine H S M'ye geliyorum. Buradan sınır işlemeyi seçiyorum. Daha sonra gravür takımı seçiyorum bir tane. Ee, takımımı seçtim. Uç açısını on derece yapıyorum. Daha sivri uçlu bir takım olsun diyorum. Daha sonra kılavuz eğrileri seçeneği var burada. Kullanıcı tanımlı yapıyorum. Buradan yeni diyorum. Kılavuz eğrileri takım yoluna şekil veren, e, eğriler olması gerekir. Yani H S M şeklinde bir kılavuz eğri seçersek takım yolumuz H S M şeklinde oluşacaktır. Bunun için buradan çoklu zincir ekle diyorum. Ekledikten sonra yazıyı seçiyorum. Yazıyı seçtikten sonra yazıma tıklıyorum. Yazıma tıkladım. Daha sonra onay verip çıkıyorum buradan. Yazı olarak artık kılavuz eğrilerimizi seçmiş olduk. İşleme sınırlarına bir şey demeye gerek yok. Buradan onda bir, onda iki hatta kalınlık veriyorum. Tabanda talaş eksi onda iki, yani yüzeye onda iki dalsın diyorum. Daha sonra istersem şuradan kademe değerlerinden bu iki kademede ve aralarında onda bir boşluk olarak yapılsın diyorum. Ve hesaplatıyorum. Yazım bu şekilde burada oluşacak bu yüzeyde. Daha sonraki aşamadaysa katı simülasyon yaparak göstereyim size. Bu şekilde yazımızı yazdık. Birkaç yerde atlama yaptığını görüyoruz. Bunun da sebebi rampasal giriş çıkışların o yüzeylerde, e, çizikler oluşturmasına, oluşmasına sebebiyet veriyor. Stratejiden, kalkışlardan şuradaki fazlalık değerlerimizi sıfırlayalım. Kalkarken yataya kalkmasın. Aynı zamanda yönelmelerden de dikey yönelmelere, yatay yönelmelere gerek yok. Dikey yönelmeleri sıfırladıktan sonra yaptığımız hesaplamayla birlikte katı simülasyon yaptığımızda o tarz bir sorun oluşmadığını göreceksiniz.